MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray'daki transfer sürecini, transfer gündemini kısaca değerlendireceğim. Batshuayi ile başlayacağız. Orta saha Hojbjerg ve Fofana ile devam edeceğiz. Kapanışı da sağ bekteki gelişmelerle yaparız. Evet, Batshuayi ile başlayalım. Öncelikle Galatasaray adına çok başarılı bir transfer operasyonu. Ben 10 gün önce Sabah gazetesinde manşet taşıdığım haberin arkasındayım. Batshuayi ilk görüşmede Galatasaray'a 5 milyon eurodan kapıyı açtı. Yani şöyle özetleyelim. İmza parası 5 milyon euro, yıllık ücret 5 milyon euro, 3 yıl için 20 milyonluk bir maliyet. Galatasaray iyi bir pazarlık yaptı ve 3 yıl için 12 milyon euro ile bu transferi bitirdi ki Fenerbahçe'de 3 yıl için 10 milyon euroya çıkmıştı. Arada 2 milyon euro fark vardı. Galatasaray adına başarılı bir hamle oldu. Çünkü Batshuayi, yani geçen sezonun fotoğrafını çekersek Fenerbahçe'ye çok çok başarılı işler yaptı aldığı süreye oranlarsak. İdeal bir yedek golcü. İcardi ile iyi ikili olabilir. O ihtimali var. Çünkü Galatasaray bu süreçte ben Gomis'ten beri bir türlü çift forvet denemelerin Galatasaray'da sonuç verdiğini düşünmüyorum. Bu yüzden İcardi Batshuayi'yi de deneyebilir Okan Hoca. Futbolcular da bu transferden memnun. İcardi, Mertens. Futbolcular demişken öyle konudan konuya atlayacağım belki ama Galatasaray'ın Falcao'ları, Nzonzi'leri, serileri, Lemina'ları getirdiği sezonu hatırlıyorum. Muslera ki yani zaten kalecinin yanında futbol bilgisine tartışamayız. O dönem yakın çevresine söylediği en başarılı transferimiz Adem Büyük demişti ve süreç Muslera'yı haklı çıkarttı. O sezon Adem Büyük müthiş katkı vermişti. 8 maçlık o Kadıköy'deki serinin son bulduğu periyotta hep Adem takımı taşımıştı. Yine aynı şekilde oyuncu grubunun Batshuayi transferinden memnun olduğunu biliyorum. Aynı şekilde Mertens uğraştı. Benim yani yorumum şu olacak Batshuayi ile ilgili. Maliyeti 20 milyon eurodan 12 milyon euro inmesi gayet başarılı bir operasyon. Yaşı artı Türkiye Ligi'ni bilmesi, İstanbul'a adapte olması. Ben Burak Yılmaz'ın Çin'e gitmeden önceki dönemine benzetiyorum. Biraz istatistikle yaşayan bir oyuncu Batshuayi. Sırtı dönük oynamayı daha işin içine katması gerek ki sezon sonuna doğru bunu başardı. Zaten İsmail Hoca da o periyotta Dzeko'yu yedek bıraktı. Muhakkak Galatasaray-Fenerbahçe derbisini ayrı bir gözle izlemişsinizdir. O maç Fred'in ilk yarıda kaçırdığı pozisyonun başlangıcını izleyin. Batshuayi'nin atak başlangıcındaki aktif rolünü görürsünüz. Onu yapması gerek. Burak Çin sonrası biraz da hani 30 yaştan sonra öğrenilen bir şey sırtı dönük oyun. Batshuayi onu da işin içine katarsa, yani orada bir istikrar sağlarsa Galatasaray'a faydalı olmaması için hiçbir sebep yok. Batshuayi ile ilgili başka söyleyebileceğim detay, yani tekrarlayayım, Galatasaray'ın olumlu bir hamle. ErdenTimur sonrası İlk transfer çok önemli. Bunu DursunOzbek ilk başkanlığı döneminde bu hataları yaptı. İşte bir transfer dönemi Bilal Kısa'yla, bir transfer dönemi Emrah Başsan'la ki Bilal Kısa'yı ayırıyorum. Bence çok çok iyi oyuncuydu ama yani taraftarın beklentisi artmışken ilk transferiniz önemli olmalı. Burada Fenerbahçe'den Batshuayi'nin gelmesi bence olumlu ErdenTimur sonrasındaki süreç açısından Galatasaray adına. Ve evet 4 takviye diyorduk. Yedek forvet Mertens'in bölgesi ama ilk 11 düzeyinde sağ bek ve 8 numara diyorduk. 8 numara orta saha transferinde Hojbjerg'in net şekilde gündemde olduğunu biliyoruz ama turnuvayı iyi geçirmesi ve oyuncu zaten Galatasaray'la yaptığı görüşmelerde o da aynı şekilde 5 milyon euro beklentisi vardı ki çok normal. Premier Lig'den Türkiye Ligi'ne geleceksiniz. Doğal olarak ücretinizi arttırmak isteyeceksiniz. Kararını turnuva sonrasına bırakmıştı ve çok iyi bir İngiltere maçı çıkardı açıkçası. Muhakkak piyasa yapmıştır diye düşünüyorum. Ve geçen sezon benim dile getirdiğim, hatta biraz tiye de alındığım bir transfer haberi ki bu sezon meslektaşlarımın devamlı girdi. Fofana gerçekten Galatasaray'ın gündeminde. Ben Goretzka sonrası biraz kurcaladım. Goretzka'yı değil ama Fofana'yı doğrulattım listede ama çok çok zor. O da gerçek yani. Fransa'nın da bugün Hollanda ile maçı var diye biliyorum. Yani Fofana'nın turnuvada hiç süre almaması gerek. Burada zaten Galatasaray'ın bütün çıkış noktası oyuncunun Monaco'yla sözleşmesini uzatmamasıydı ve halihazırda bir yıl sözleşmesi kaldı. Monaco satmak istiyor ama yani Galatasaray dışında da Fofana'yı satın alacak çok takım bulur. Artı bir tabii oyuncuyu Türkiye Ligi'ne ikna etmeniz gerek. Kolay kolay Fransa milli takım havuzundan bir oyuncuyu Türkiye'ye çekemiyorsunuz o yaşlarda. Kolay bir süreç değil ama şunu anlıyoruz. En azından Batshuayi yedek forvette gösterdi. Carlos Vinicius, Bakan Halil Dervişoğlu'na göre çok daha çıtayı Galatasaray doğru bir yere çekti. Her ne kadar hani mali açıdan da ucuz bir transfer değil ama iyi oyuncular iyi para alır. Ben buna takılmıyorum. Sağ bek ve 8 numara içinde aynısı yani. Oliveira'dan, Kerem Demirbay'dan daha iyi bir orta saha alacak Galatasaray. Bu gerçek. Sağ bekte de adaylardan WanBissaka olduğunu zaten biliyorduk. Kolay bir süreç değil mali açıdan ve Assignon hep iyi isimler, iyi profiller. Buradan şuna bağlayayım. Dubois kendisine kulüp arıyor. Yani evet ben acaba bir ihtimal diyordum sağ ve sol beki yedeklemek için kadroda kalır mı? Oyuncu çünkü şunu biliyorum. Geçen sezon sonuna doğru Micho'ya yapılan Dubois'a da istendi. Nedir o da? Pendik Spor formülü. Oyuncu hatta hiç Pendik Spor'a yanaşmadı doğal olarak Micho'ya göre daha ağır basan bir kariyer ve ücretin neredeyse %80'i diyebiliyorum. Tamamına yakın ödenerek Başakşehir'de sezonu kiralık geçirmişti. Bu sefer transfer dönemi sonunda belki de bir sürprizle karşılaşmak istemiyor ve yani menajerine kendisine kulüp bulması yönünde, iyi teklif değerlendirmesi yönünde bir direktif verdi ama tabii ki göreceğiz süreci. Ben çok itiraz etmiyorum. Bazen bazı oyuncular olmuyor. Nzonzi, Dubois'a benzetiyorum böyle. Biraz ağır kaldı bence Dubois ama tabii ki iyi bir pozisyon bilgisi var. KaanAyhan çok iyi idare etmişti. Yani Galatasaray sonuçta Assignon, WanBissaka daha farklı, daha Dubois'a göre çabuk, hani uçak bekleriz o profiller. Galatasaray Dubois'ya göre çok planlama yapmadığını şuradan da anlıyorum. Bir yedek sol bek arayışı da başladı Köhn'ün arkasında. Kazımcan'ın Galatasaray seviyesinde olmadığını ne yazık ki 2 yıllık periyotta gördük. Burada tabii doğal olarak Köhn'ün arkasına yerli bir yedek sol bek bulmanız gerek. Almanya'dan Berkay bir opsiyondu, genç oyuncu. Yine Alanyaspor'dan Yusuf'u duydum. Gelişmeler olacak Galatasaray'da ama artık hani şunu biliyoruz. İyi bir sağ bek olacak Galatasaray'ın, iyi bir orta sahası olacak Torreira'nın yanında. Artı artık yedek golcü problemi kalmadı. Çünkü Vinicius'un, Bakambu'nun, Halil Dervişoğlu'nun skor katkıları çok kısıtlıydı ve Mertens yerine bir isim, Mertens'in yerine alınacak isim bence biraz gecikebilir. Şu an aciliyet yok bakarsak kadroya ve tabii takımdan giden isimler de önemli. İlk etapta tabii ki en sıcak isim Zaniolo. Artık İtalya'ya, yani Galatasaray bir şekilde o yatırdığı 15 milyon euroyu finanse edecek. O rakamı bulduğu anda da onun hatta belki üstünü zorlar. Teklifi değerlendirecek diyelim ve kapanışı Sacha Boey'la yapalım. Çok sayıda soru alıyorum. Sacha Boey kiralık Galatasaray'a dönebilir mi diye. Hayır, çünkü şunu biliyorum. Geçen sezon en net teklif Sacha Boey için, geçen sezon başını kastediyorum, Burnley'den geldi 12 milyon euro. Galatasaray yönetimi ErdenTimur o dönem doğru bir karar aldı. Biz bu oyuncuyu Şampiyonlar Ligi'nde piyasa yaparsa çok daha iyi rakamlara satarız denildi ve nitekim dedikleri oldu. Orada tabii süreçte biraz Sacha Boey'un menajeri aracılığıyla sanırım Kayseri maçı olsa gerek. Maça çıkmama kararı ya da Kayseri'den sonraki maç da olabilir. Tam İstanbulspor maçı galiba sanırım, böyle bir hafta içi maçıydı. O maça çıkmama kararı üstüne bu ciddi şekilde FIFA'da sıkıntı olur bu süreçler. Galatasaray benzerini Kayserispor'un Amrabat transferinde yaşamış. Bonservisi de olarak çok 8 milyon euro o dönem için çok çok yüksek bir rakamdı. Sacha Boey'da da tabii burada Fatih Demirel'in hakkını teslim edelim. Sonuçta Bayern Münih'i iyi biliyor. Kevin Trippier için çıktığı rakamları da biliyor. Galatasaray maksimum rakamı aldı. Şöyle bağlayayım. O dönem Burnley'e isteyen Kompany artık Bayern Münih hocası ve Sacha Boey'a net şekilde bu sezon süre verecek. Galatasaray'da o yüzden tüm planlamasını ama WanBissaka ama Assignon başka profilde daha iyi sağ bekler için yapıyor. Bakalım, evet şimdilik bitireyim. Almanya'dayım. Yarın milli takımımızın da Portekiz maçını yerinde takip edeceğim. Gelişmeler olursa Galatasaraylı oyuncularla ilgili ki KaanAyhan'ın Gürcistan maçı performansını çok çok beğendiğimi söyleyeyim bu arada. Barış Alper, KeremAkturkoglu yarın 11 olabilir. Galatasaraylı oyuncuların performansını tabii ki daha farklı gözle izleyeceğim. Okan Hoca'yı da Almanya'ya maçı izlemeye gelmesini bekliyorum diyorum. Sizlere iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.